Annelerini teslim etmek için annesini arıyor, çıkarttık çocuklar diye bağırıyor millet. Evet. 13 yaşındaki çocuğun tek dediği kelime, benim annem 4 yıl önce vefat etti dedi.
Allah Allah ya.
Depremin 5. gününde gerçekleştiği öne sürülen bu esrarengiz olay herkesi derinden etkiledi. Bu görgü tanığının anlattığı olay aynen şöyle oluyor. Kahramanmaraş Belediyesi'nin önündeki bir binanın duvarını kepçeyle yumrukları esnada bir kadın geliyor ve durun orayı yıkamayın, benim o duvarın altında iki tane yavrum var diyerek orayı arttırıyor. Daha öncesinde enkazdan yaşam belirtisi alınamıyor. Aranan bölgeden gerçekten de iki tane çocuk çıkıyor. Çocuklar çıkardıktan sonra anneyi arayan arama kurtarma ekipleri hiç kimseyi bulamıyorlar. Çocuklara ise sorduklarında anneniz sizi buldu, burada olduğunuzu o söyledi diyen arama kurtarma ekiplerine bu arada anne olay yerinde aranıyor ve bulunamıyor. Daha sonra çocuğa söylediklerinde anneniz sizi burada buldu. 13 yaşındaki çocuğun ifadesi ise benim annem 4 yıl önce öldü demesi herkesi hayrete düşürüyor. Alanda arama kurtarma ekipleri dahil dizleri üstüne çöküp Allahu Ekber diyerek tekbir getiriyorlar. Bu olayın yaşandığı yer Kahramanmaraş Belediyesi önündeki bina oluyor.
Bir kadın geldi. Hareket etmeyin dedi. Durun dedi. Çığlık atıyor. Benim dedi iki tane evladım dedi. Şu duvarı koordinat veriyor resmen. Şu duvarın ardında dedi.